Heart to heart and eyes to eyes, is this taboo? Baby, we built this house on memories. Take my picture now, shake it till you see it, and when your fantasy.
Hepinize selam ballarım. Bu videoda annem karakter yapacak. O zaman başlayalım mı anne?
Başlayalım.
Tamam o zaman şimdi bu karakteri yapalım çünkü bu çirkin. Tamam annem. Şimdi çocuk bebek mi olsun, çocuk mu olsun, büyük mü olsun yoksa emekli mi? Hangisi olsun?
Hangisini istersin?
Ya hayır, sen seç. Bence bu olsun.
Olsun.
Tamam. Şimdi anneciğim ten rengini seç. Ten rengi hangisi olsun?
Şu.
Bas. Şimdi burada ayarlayabiliriz. Şimdi ayarla anne.
Çok doldu. Ölü gibi ya. Bu ne ya?
Başkasını da seçebilirsin anne.
Değiştirelim tamam. Heh, oldu.
Şimdi annem robot gibi böyle bir şeyler var. Onlardan koymak ister misin? Şöyle bacağı kırık falan.
Hayır hayır.
Tamam, şimdi bundan çıkayım şöyle. Tamam. Şimdi anne saç seç. Kız mı olacak erkek mi?
Kız.
Kız saçını seç anne. Çevirebilirsin.
Bak bu senin saçın.
Bu benim saçım. Sen de böyle çevir seç falan.
Bu kadar da güzel saçlar yok.
Ama ben bazıları güzel.
Benim saçım bu bak. Benim saçım bu.
Bu arada konuşan çilek bilmeyenler için.
Benim neremi bilmeyecekler ya, mama konuşma.
Bu ne ya nar?
<laughs> İsmini arayayım. Annem seçemiyor ya, kararsız kaldı.
Ben, tıpkı benim gibi.
Olsun.
Bu niye seçim?
Yok.
Bu mu anne?
Bu Samiran'ın saçı.
Çıkmasana. Daha burnunu falan değiştireceğiz anne. Bu mu? Ben bayılıyorum saça. Şimdi anne rengini seçip ayarlayacağız. Çiçeğin saçı bu. Bunu böyle ayarlıyorsun. Evet, çiçeğin saçı galiba böyleydi.
Yo. Benim saçım böyle.
Evet, böyle çiçeğin saçı. Benimkisi sarıydı. Ayarla anne.
Doğru konuşalım oldu.
Şimdi annem göz seçelim. Dur bir dakika, saçını değiştireceğim anne çünkü göz gözükmüyor. Sonra koyarız yeniden. Şimdi göz seç anne.
Bak güzel.
Annem seçsin, dur bir dakika.
Senin anne dediğin benim de annem olur.
Şarj azaldı.
Dur anne bu video şeyi. Tamam seç. Bu mu?
Hı hı.
Kararsız kaldı anne. Tatlım. Şimdi annem.
Saçını
Tamam saçını düzelteyim artık.
sonunda.
Ay çok tatlı oldu. Şimdi burnunu bence değiştirelim. İşte annem seç burnunu. Saçımı tarıyor. Benim favorim burnum anne bu. Bak. Bu veya bu. Hangisini seviyorum ben? Bu şey Tokorea'nın burnu.
Dokan oluyorsun mu?
Evet.
Evet.
Hı, kalsın.
Çok tatlı. Şimdi anne bunun rengini falan değiştirmek oluyor. <laughs> Ten rengini de koyayım mı anne?
Burnu? Hı hı. Aynı olsun.
Evet. Şimdi anneciğim kaş seç. Bence kaşı iyi.
Evet kaşıyım.
İyi.
Zaten gözükmüyor. Şimdi anne ağzını falan değiştirmek ister misin? Bak.
Ağzı da gayet güzel.
Evet bence. Ama benim ağzım anne bu.
Benimki de o.
Eğri daha.
Bak bu da güzel.
Kendin seç anne, karışmıyoruz biz.
Nerede? Bu. Ama senin burnun böyle geliyor ya.
Hayır ben bunu sevmiyorum. Ben bunu seviyorum.
Bu güzel bence.
Dur annem seçsin ya, karışma.
Çil var burada anne. Bak.
Şimdi çil falan koyabilirsin anne.
Oradan koy.
İşte seç burada çiller falan.
Bak gözüküyor mu? Bak böyle.
Rengini değişmek oluyor çilin. <laughs> Şöyle sivilceler de var.
Olmasın.
Çil olmasın. Tamam, yanak kızartısı ister misin anne?
Yok.
İstemiyor musun?
Yok.
Tamam. Şimdi anne en eğlenceli kız kıyafet seç. Şuradan bakabilirsin. Uzun kollular var. Burada böyle işte bilirsin anne. Burada da şöyle şeyler var. Böyleleri falan.
Kaşıyım.
Göstereyim. Tamam istediğini giy anne.
7. 9. Yanak kızartısı koymak istemedim anne.
Hayır.
Hepsini deneyeceğim.
Dene.
Bu ne ya?
Bu böyle hamilesi var.
Beğenmedim.
Bak burada bir tane güzel kıyafet vardı. Buradaydı galiba. Yok, burada pijamalar var. Şuradaydı. Bak bu da güzel. Nasıl? Kötü mü?
Erkek giyimi.
Burada iş kıyafetleri var.
Anne bak ben buna bayılıyorum, çok tatlış.
O zaman sizin fikrinizi alacağım.
Hayır sen seç anne, karışmıyoruz tamam.
Nasıl? Hemşire. Bu ne ya? Gipsi.
Burada kışlık kıyafetler var. Deniz kızı da olabilirsin. <laughs> Ahtapot.
Saçma sapan şeyler.
Ha, burada da bir tane güzel kıyafet vardı bak. Bak.
Ay buna bayılıyorum ben, çok güzel.
Bu?
İstediğini giydir anne.
Bu?
Bunu mu istiyorsun?
Bak bu da güzel.
Hı, olsun.
Ay çok tatlı.
Sonra da
Şapka falan seçmek ister misin anne?
Başı büyük.
Bu da olur bak, bu da olur.
Şapka getir.
Bundan da olabilir. Sonra bunlardan da koyabilirsin. Şöyle şeyler var burada. Ve gözlükler falan da sonra ekleyeceğiz.
Ne aslında?
İstemiyor musun? Şimdi gözlükler falan ister misin? Bak anne burada ne var?
De nauşnik istiyorum.
Hı? Kulaklık mı?
buradaydı.
Ya şey de var ki.
Maske de var. Koronaya özel.
Korona bitti de.
Bak böyle işte.
Evet. Bu da böyle kulaklık anne.
Beğenmedim. Bu ne ya?
Bu da yara için çok tatlı şey.
Bu havuz için gözlükler.
Güzel.
Güzel. Heh.
Tamam hazır anne karakterim. Ay çok tatlı oldu. Artık bu anne gitsin artık. Bunu ben kendim yapmıştım. Tamam yine annem bu. <laughs>
Helal ne olar.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım sevdiniz. O zaman anne hadi bay bay diyelim. 3, 2, 1. Bay bay.
Bye bye.
Bye bye.